Günaydın. <laughs> Günaydınlar Çiço. <laughs>
Silmemiş hiç. Gerçi silmiyorlar da.
Günaydın. Bugün karşıya gidip turist gibi gezeceğim. Metehan'ın birkaç tane işi var. İstanbul'un diğer yakasına, Avrupa yakasına gideceğiz. O yüzden turist gibi İstanbul'u gezeceğiz. Bugün e, tarihi Yarımada'yı gezeceğiz. Kapalı Çarşı tarafına gideceğiz. Sonra da Nişantaşı'na gideceğiz. Ağlıyor. Tatlısın. Var mı böyle pembe bir far? Tam sürünce pembe olmuyor. Böyle beş pembe gibi bir şey ve bayağı seviyorum bu farı. Şöyle görünüyor. Sadece gözlerimin kenarlarına hafif çekik dursun diye eyeliner süreceğim. Kalıcı bir eyeliner bu arada, çok seviyorum. Farkı görüyor musunuz? Bu daha çekik. Bu da kocaman ve yuvarlak duruyor. Favori rimelim bunu. Neredeyse on yıldır kullanıyorum favori rimelim. L'Oreal'in şu rimeli. Çok güzel ayırıyor ve çok güzel hacim veriyor. Şimdi bakın, göstereceğim farkı. Bakın farka. Şimdi bakın farka. Resmen birinde kirpiğim var, birinde kirpiğim yok. Çünkü benim kirpiklerimin rengi açık. Aslında fazla kirpiğim var ama hiç belli olmuyor. Yani rimel sürmeden kirpiğim yok gibi görünüyor. Ve çok güzel kaldırdı ve hacim verdi. Bu rimeli o kadar seviyorum ki on yıldır vazgeçemedim. Çünkü ayırıyor. Kirpikler birbirine yapışmıyor, uzatıyor, hacim veriyor. Bayağı sevdiğim bir rimel. Önceki rimelimden bahsetmiştim. Önceki videolarımı izlediyseniz çok şeydi. Yapıştırıyordu yani. İndirimde diye almıştım ama şu rimel pek beğenmedim. Benlik değil. Yine favori allığımı süreceğim. Yves Rocher'in o allığı.
Bu makyaj şeyimi size şöyle göstereyim. Neyse, makyajımı yaptıktan sonra göstereceğim. Bir makyaj aynam var. Makyaj aynamın altına biz düzenleyicilerle bir alan yaptık ama o kadar kullanışsız yapmışlar ki çekmece tam açılmıyor. O yüzden her şeyi e, düzenleyicileri çekmecenin dibine kadar çekmek zorunda kalıyorum. Şurada boş bir alan duruyor. Hatta oraya da bir şey düşmüş. Rujum düşmüş. Şimdi dudak kalemi sürdüm. Golden Rose'un bir kalemiydi bu. Yves Rocher'den bir ruj aldım yine ve rengine bayıldım. sekiz saate kadar kaldığı söyleniyor ama bence o kadar kalıcı değil. Sürekli yenilemek lazım. Çok güzel nemlendiriyor. Lip balm gibi düşünebilirsiniz. Kalıcılığı da yine iyi ama sekiz saat kesinlikle değil. Ama renk harika değil mi? Bunu yanıma alacağım çünkü yenilemem gerekecek. Bu arada şu şekilde ve görünüyor mu bilmiyorum ama dört numara. Şu, bu tam lip balm gibi. Bu da üç numara. Bu da güzel. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlarım bu arada ben saçlarımı kestirdim. Dayandım, dayandım, dayandım. Diyordum ya kaküllerim şuraya kadar uzamıştı. Rahatsız ediyordu beni. Kuaföre gittim. Harika bir kuaför buldum bu arada. Meta'nın eski kuaförüymüş. Nuri Ukan diye bir kuaför. Daha önce Etiler'de gidiyormuş. Metropol'de açılmış. Benim de ofisim Ataşehir'de. Bir gün ofise gittik. Ee, sonra canımız sıkıldı. Metropol'e inelim dedik işlerimizi hallettikten sonra. Orada o kuaförü gördük. Metehan dedik ben saçlarımı sakallarımı kestireceğim. Tabii saçlarını tam kestirmedi. Biraz e, kat verdirdi. Ben de zaten saç kestireceğim diye kendimi tutamıyorum. Kaküllerim uzadı. Metehan kestirme diyor. Kardeşim kestirme diyor. Ama ben seviyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Gittim. Bir değişiklik istiyorum dedim oradaki kuaföre. O da dedi, e, dedim hani e, saçlarımın önlerine kat verdirmek istiyorum dedim ve kaküllerim uzadı, onu kestirmek istiyorum dedim. Adam da demez mi? Bence kakül kestirme. Yine ufacık azıcık kestirebildim. <laughs> Yani şu an en azından şekillendirebiliyorum. Ve saçlarımı öyle bir güzel kesti ki gerçekten boyundan gitmedi. Hala uzun saçlarım. Ama kesimine bayıldım. O kadar güzel kat verdi ki saçlarıma. Bayıldım yani. Ve şekillendirince harika duruyor. Göstereceğim size. Artık yeni kuaförüm orası. Tamam, eski kuaförüm de ofisimin oradaki çok iyiydi. Ama bayıldım ya. Ve bir sonraki adımda saç rengimi değiştireceğiz. Ne renk olacağı sürpriz artık.
Çünkü çünkü saçlarımın rengi bayağı aktı. Şu an güneş ışığında bildiğiniz kızılım. Tamam, bakır kahveyi seviyorum ama bu biraz farklı bir boyuta gitti ve o gün keserken saçlarımın diplerini gösterdi. Bildiğiniz bir şerit var. Çünkü ben kuaföre saçlarımı boyattıktan sonra çikolata kahveye e, kendim boya alıp bir daha boyadım çikolata kahveye. O yüzden bir dipleri fazla açıldı. Ufak böyle bir açık renk şerit var saçlarımda bildiğiniz. Kuaför <laughs> gösterdi bana. Yani farklı bir renge boyatacağız bu sefer. Ve yıpranmayacağını söyledi. O da sürpriz olsun. Bir sonraki vlogda göremezsiniz muhtemelen. Çünkü bir ay, iki ay, yani yaza doğru düşünüyorum boyatmayı. O yüzden sürpriz olacak. Mısın şuraya? Şimdi size makyaj çekmecemi göstereyim. Açılmıyor. Maalesef. Şunu şöyle hareket ettirebiliyorum Allah'tan. Ama açılmıyor. Bir gün detaylı inceleriz burayı. Saçlarıma bakın. Ne kadar hacimli. Şu küpelerimi taktım. Siyah bir bluzum vardı, onu giydim. Altına kot pantolonumu giydim. Altına da kot pantolonumu giydim. Aglarımı giyeceğim. Ve siyah uzun bir paltom var, onu giyeceğim. Çiço da bekliyor beni hazırla diye.
Bu şekilde nereye varırız bilmiyorum seninle.
Nereye varmak istiyorsan oraya varırız.
Karşıya nasıl varacağız bilmiyorum.
Bizde istikamet belli.
Aşkım çıkarmadan yapsaydın ya. Aç. Üstünde değil ki.
Şimdi Çiço'yu giydireceğiz. <laughs> Sen şurada dur bakayım. Bu yeterli olur herhalde. Benim bebeğim bu ya, bebeğim. Dur kızım, şeyini almayı unutmuşum. Şimdi senin çantanı hazırlayacağız kızım. Almadım. Hani. Dön. <laughs> Otur yat. Aferin.
Böyle yerim o kulaklarını onun.
Çiço yolumuz uzun.
Kusmak yok ha Çiço.
Araba tutuyor bazen bizim küçük hanımı.
Çiço. Hesapta tarihi yarımada turu yapacaktık ama bildiğiniz trafikten, park yeri bulamamaktan başka hiçbir şey yapamadık. Şöyle anlatayım size. Şile'den Eminönü tarafına bir saatte geçtik. Ama inanın iki saate yakın park yeri aradık. Zaten şeyle geçilmezmiş. Ee, cam siliyorlar da. Yani zaten şey e, o tarafa asla araçla geçilmezmiş. Toplu taşımayla geçmek zorundaymışız. Onu anladık. Hiçbir yeri gezemedik. Yani park yeri aramaktan başka bir şey yapamadık. Yemek dahi yiyemedik. Çok yemek yemek istediğimiz bir dönerci vardı. Her gittiğimizde mutlaka oraya uğruyoruz. Önünde kocaman bir kuyruk vardı. Oraya da giremedik. <laughs> Çok fenaydı. İşte Metehan'ın birkaç işi vardı. Onları halledebildik anca. Sonra hiç durmadan çıktık karşı yakadan. Canım.
Vallahi yorgunluktan mahvolduk. Şimdi eve geldik. Acilen çay içmem lazım. Bir bitki çayı içeceğim çünkü çok fena yorgunuz. Bu çocuğun bile perti çıktı. Değil mi kızım? Şimdi çayımı koydum. Üstümü değiştireceğim çay olana kadar. Sonra Kızılcık Şerbeti var. Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz. Çünkü pertimiz çıktı. Değil mi? Şu bardakların tatlılığı. Ne oldu Çiço? Ne oldu kızım? Yorgunum ki. Mahvoldum. <laughs> Dün şu bardağı aldım bu arada. Göstermeyi unutmuşum size. Dışarı çıkmıştım bir ara, bu bardağı aldım. Ben cam bardakta çay içmeyi çok seviyorum. Porselen bardakta o kadar keyifli gelmiyor. Cam bardaklara bayılıyorum. Bu yeni favori bardağım. Bir öncekini gösteriyorum. Çok hafif ve rahat bir bardak. Ama şunun da şekline bayıldım. Muhtemelen çok keyifli olacaktır bunda çay içmek. Şimdi bunda çay içeceğim. Göstereyim. Evet, teşekkür ederim. Daha olmaz. <laughs> Şimdi güzelce duşumu aldım. Çayımı koydum. Yeni bardağım da bu arada. Harika bir bardakmış. Bayıldım. Çiço, hayır. Oh, şey e, bu Herbie'nin e, Relax çayı. Bayılıyorum. Tarçın aromalı. Harika bir çay. Tavsiye ederim size. Şimdi biraz dinleniyoruz. Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğiz. Artık çok yorgunum. Yarın görüşürüz.
O kadar güzel çıkıyor. Biraz sağa. Bak.
Gerçek rengi o renk mi acaba? Ben yeşil gözlü sandım. Nereden anlayacağız kum olduğunu? Sen de yağmurlu. Uzun zamandır yürüyüş rotamda yürüyüş yapmıyordum. Denize doğru düzgün bakamıyordum. Çünkü hava berbattı ve işlerim vardı. Dün de karşıdaydık. Kabus gibi geçmişti. Zaten dün anlattım size. Sabah kahvaltıdan sonra evi temizledik birazcık Metehan'la. O balkonu halletti. Ben alt katı hallettim. Şimdi de canım sıkıldı. Şöyle bir yürüyüş yapalım, bir deniz havası alalım dedik. Hava, hava aşırı güneşli ama buz gibi. Dondum. Bildiğiniz dondum. Bu park yazın o kadar dolu oluyor ki. Fena mangal koktu ya. İnsanlar mangal yapmaya gelmiş. Acaba akşam Metehan'la mangal mı yapsak? Canım çekti.
Burası o kadar güzel bir alan ki. Burada Çiço'yla baş başa vakit geçirmeyi çok seviyorum. Ama dur Çiço, burana diken batmış. Bekle, hayır. Ayağına şöyle şu dikenlerden batıyor Çiço'nun hep. Sürekli bunu temizliyorum. Allah'tan ele batan şeyler değil. Kızım dur. Metehan evden çıkmak istemedi çünkü deli gibi yoruldu. Ama ben yine de bunu aldım. Evden çıkmadığım gün sanki hiçbir şey yapmamış gibi hissediyorum. Mutlaka biraz yorulmam lazım. O yüzden evden biz çıktık, yürüyüş yaptık. Akşam da yoga yaparım. Yogaya tekrar başlayacağım. Of, saçlarımın hali. Dün akşam eve gelir gelmez evi toparladıktan sonra bir duşa girdim. Ve saçlarımı kurutmaya bile takatim yoktu. Yani o kadar kötü haldeki saçlarım şu anda. Şekillendirmedim. Bütün gün ev işleriyle uğraştım zaten. Saçlarım berbat halde. Görmeyin saçlarımı. Saçlarımı acilen boyatmam lazım. Yalnız bakın saçlarıma. Çok kötü. Hadi gidelim. Hadi Çiço gidelim. Baksana bayağı var. Çiço sana göre bir şey yok. Bunun adı hardal otu. Annem İzmir'den getirdi. Çok güzel salatası oluyor, mezeleri oluyor, kavurması da çok güzel oluyor. Ama ben salatacıyım. Hazır bulmuşken, elime geçmişken dedim ki bolca bunun salatasından yapayım. Bayağı güzel, hafif acımsı bir tadı var. E, açıkçası neden hardal otu dendiğini de bilmiyorum. Sarı sarı çiçekleri oluyor normalde işte. Köydeki teyzeler topluyor. Annem de İzmir'e gitmişti zeytin ve zeytinyağı almaya. Gitmişken orada toplayan teyzelerden biri vermiş anneme. Geçen gittiğimizde yapmış, çok güzeldi. Kalanını da bana verdi, ben yapacağım şimdi.
Annemin İzmir'den getirdiği zeytinleri göstereyim. Harikalar. Siyah zeytini ee, dalında kuruyup düşen zeytinlerden yapıyorlarmış ve çok güzel tadı ama çok az çıkmış. O yüzden annem şu kadar verdi. Gerçi biz çok zeytin yemiyoruz Metehan'la ama bu zeytinlerin tadı başka bir güzel. Bir de şu zeytin, yeşil zeytin. Bunu da annem kendi yaptı. Çok güzel. Ellerine sağlık. Metehan da bize yağlama yaptı. Ben Ege'den, o Kayseri'den gidiyor şu anda. Hardal otu salatası mükemmeldi. Mutlaka karşınıza çıkarsa alın ve deneyin. Toplayın diyemeyeceğim çünkü ben de ayırt edemiyorum. Ayırt edebilen varsa toplasın, <laughs> yapsın ve yesin. Çok güzeldi. Artık videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve e, eğer videolarımla ilgili bir öneriniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki vlogda görüşürüz.